Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem ve bugün sizlerle birlikte online kafa topuna kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi geçen videoma bir yorum geldi. Ben sana işte bana sana at boş ver. Atan bilir. Bilmeyen de gitsin diğer şeye baksın. Evet. Önceki videoya baksın. Neyse evet. Ve yanımda kuzenim var. Nasılsın?
İyiyim dostum, sen nasılsın?
Ben de dostum, sesin gelmiyor olabilir.
Kimin?
Senin.
Olsun, ne yapayım?
Evet, tamam. Allah Allah hayır. Bak bu kötü oldu bak, kaşında bu adam. Abi adam pro. Lan bunu sen istedin lan. Dostum hadi işte bu. Tıkşın. Hup tıkşın işte bu. Özel gece gitti yes. Abi ellerim terliyor lan benim bu oyunu oynarken. Hup tıkşın. Tıkşın işte bu yes. Hop. Ya come on come. Hadi. Hadi gel. Tıkşın. Kötü oldu bak bu. Come on. Hup tıkşın işte bu. Adam olacaksın. Geliyorum hop. Tık tık. Tıkşın. Hop tıkşın. Dur. Hayır hayır. Hayır. Ah. Kötü oldu bak. Hop tıkşın. Hayır. Allah. Ay çok stres ya. Çok streslendim. İşte bu yes. Şimdi diyeceksiniz ki ne salaksın lan? Harbi lan. İşte bu. Ama bu aralar efsane ligi şeye döndü ya. Fantastiğe döndü. <laughs> Cidden. Gel gel. Hayır. Hayır, hayır. Ya ananı şey. Hops. Ya. Lan. Ya bu adamın anasını sikerim ben. Ne var? Görünmezlik hiç güzel bir şey özellik değildir. İşte ananı şey ya.
Utanmıyor musun ya? Utanmaz göt. Göt büyük Türk. İşte bu. Abi çok terledi. Ellerim aşırı terledi lan. Çok stresliyim lan. Bir oyunda bu kadar stres olunmaz. Come on. Hayır. Heh, tamam. Hadi. Hayır. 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 Lütfen. Lütfen. Baban ağzından tükür. Baban ağzından. Allah dur. Çık. Çık. Allah belanı versin. Allah belasını versin. Sana da özel odalara gidelim lan. Orçun. Allah.
Sana takalar da.
Oğlum adamın o kadar taraftarı var ama sıralamada. Bot musun lan sen?
Ben botum.
Ha, demedim. Şöyle
Ben bot mu öğrendim la.
Neyse. Özel odalarda da çok bot olmuyor da. Hups. Hup. Hup. Hup abi çok şey ya. Hups. Ha hup. Tıkşın. Tıkşın. Gülüyor. 3. Yes. Hayır. Lan! Oğlum tuş basmıyor. Baban. Yes. Oğlum ters yön mü? Yok. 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 Ya. <laughs> Lan orospu lan bu. <laughs> İnsan bir acır lan. Ya hayır. Bu da mı ya? Oğlum. Bu adamın anasının. Hayır. <laughs> Diğer oyuncunun Allah. Hadi. Allah belanı. Abi benim Allah belamı. Hayır. Hayır bak ananı alırım. Amına kodum. Anan şey. Anan oğlum. <laughs> Sinir krizi yemin ediyorum. Sinir. Hadi haydi. Oğlum. Hadi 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 7. Hadi 7. Bak 6.
Hadi hadi bak. Bekle. Hadi bak 9. Hadi hadi hadi. Piç. Piç, yemin ediyorum piç. Yemin ediyorum. Piçsiniz.
Bırakma.
Piçsiniz. Abi piç değiller mi? Piç değiller mi?
Değil. Değil.
Ah bir şeyci. Bu adamın anasını... Tövbe estağfurullah. 7 taraftar kaybettim lan, yuh. Lan oğlum bak bu sefer kazanmazsam söveceğim. Mete Allah be. Ha, aldık aldık. GG Mete. Ah ah. Stres ne? Ne bu stres? Hatta görem ha. Action yes. Ben yokum. Ben aslında ruhum. Varım. Varım yokum. Hayır. Hazvar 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 hazvar. Ne diyorum lan? Mete'yi aldık abi. Bu sefer stres yapmak yok. Yes. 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 Ops. Bak bak o da gol yiyordum bak. Ya bak, come on come on. Korkma ya, gel. Come on hadi. Bak. Hops, Allah belanı versin.
Senin ben.
Ezvara ezvara. Troll troll troll. Hezvara işte bu. Az niye ben hezvara diyorum ya? Hayır. İşte bu. Mete kardeşimize çok üzülüyorum. Allah. Ha, bu arada Hedef 5 videosu da çekeceğim. Haberiniz olsun.
Bok çekersin.
Lan oğlum sus.
Dostum hedef 5'i ben çekeyim. Niye biliyor musun?
Niye?
Hedef 5'te iyi oynuyormuş. Evet bakayım durum kaç kaç? Aferin, çok iyi oynuyorsun.
Daha demin 2 defa yenildim var ya kanka.
Hedef 5 oynayalım şimdi aslında istersen. Ben oynayayım onun yerine. Sen git Minecraft oyna. Olur mu?
Dostum video bitsin lan.
Evet doğru.
Neyse bu kardeşime ben acıyorum. Ben şerefsiz değilim ama gol yemeyeceğim tabii.
Mete kardeşimize.
Çok üzülmüştür lan çocuk.
Ayıp ya. Ben. Yok la bu hoca için üzülmez o kadar da.
Abi ben o kadar deli oldum. Neyse.
Evet belli oluyor zaten.
<laughs>
Tamam 4500 senin. Daha bir şey istemem.
Orada veya kuzenim Hedef 5'te Pro. Buraya gir buraya. Hasik. Yok yok ya. Ama ben niye 31 bininci sıradayım lan? <laughs> 31. Tövbe estağfurullah.
Oğlum o daha gerilerde.
Evet ama taraftar çok. Hezvarey.
Adam seni yeneceğine çok benzer.
Öyle. Anam.
Oğlum ben sana demedim ya, o yener bence.
O kadar emin olma kanki. Tut kaleci. Allah. Tut kaleci tut. Aferin oğlum. Allah. Tut kaleci. Oğlum kaleci çok borcumuz var.
Her şey kaleciye bağlarsan o sen yenersin.
Hayır.
Adam vallahi helal olsun yani. Ben de bilgisayardan çekmeyi düşünüyorum.
Yes. Kardeş ama bilgisayardan bayağı zor.
Ya olsun ya.
Da.
Çakarlar makarlar ama
Amatöre girersin artık.
zorundayız.
En azından zaten bilgisayar oynayan. Allah bunu olsun. Allah. Hezvarey.
Oğlum.
Hezvarey. Abi.
Oğlum sen.
Hezvarey. Hezvarey. Hezvarey.
Oğlum yavaş lan. Yatak akıyor yerinde sonra.
<laughs> Allah'ım lan.
Vallahi bak. Ondan sonra atacak.
Kötü kullandı lan. Yes.
Come on baby.
Kaleci de orada oyun indiriyor. Ha ben ne yaptım ya? Ben mal mıyım? Ben mal mıyım? İşte bu.
Oo çok güzel.
Abi yeniyorum. Ah. Gol at da görem. Gerçi atar lan. Ben atıyordum çünkü.
Oo adam atamadı senin şansın. Senin baktın ne kadar çokmuş ya.
Neyse aldık aldık. Tamam sorun yok. No problem.
Bence almadı. Bu çok güzel bir. Yani arkadaşlar böyle bir çekme yaparlar ki online kafa topunun en kolay gol atma şekilleri. Bir direğe vurarak çarptırma. İki yukarıdan duvara vurup çarptırma. Oraya duvar diyoruz biz.
Biz değil sen.
Ama biz işte.
Mission complete. Keşke oğlum şurada videodayım demek de olsaydı lan. Değil mi?
Fıya fıya. Yaparlar ya.
Neyse o zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hadi en aşağı.